Bugün sizlerle birlikte Kral Oyun oynuyoruz. Geçenlerde Champcoin'in bir videosu çıkmış, onu izledim. Kral Oyun'un batış hikayesiyle ilgili. Bundan yola çıkarken dedim ki neden biz yine Kral Oyunu oynamıyoruz dedim. Bunu derken kekeledim. Ve atletim görünüyor. Uf. Amına ki. Oğlum sırf atlet görünmezliğine çıkardım lan. <laughs> Ben de böyle bir psikopatım işte. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Eğer kanalda yeniyseniz lütfen abone olun. Abone ihtiyacım var. Ve bildirimleri de açın. Şimdi Google'a Kral Oyun yazıyoruz. Abi Erdoğan çıktı. Kral Oyun yazınca şöyle bir site çıkıyor. Eski Kral Oyun kalmamış. Çünkü Charmquell o videosunu da izlediyseniz, ben izledim videoyu. Site iki bin yirmi üçte yenilenmiş mi, öyle bir şey olmuş. Bu hale gelmiş. Şu an site bu halde. Ee, pek hoşuma gitmedi açıkçası. Ana sayfadaki oyunlardan bir bakalım. Şuradan, buradan ilgimi çeken en iyi flash oyunlar. Bakalım ne varmış en iyi flash oyunlar. Şu büyüklere bakın bak. Kral Penaltı, Korsanlara Karşı iki, Papa'nın Dondurma Salonu. Ben küçükken Kral Penaltı ve Kale Savunma isminde sürekli ama sürekli oynadığım iki, bu, bu iki oyun oynuyordum sürekli. Ee, Kral oyundan. Hangi takım olalım? Kardemir Karabük. Karabük ne yapayım ya? Virüs mü kapalım ya? Gençler Birliği. Ah be. Ben Gençler Birliği'ne yazılacaktım. Ha sekiz yaşındayken. Ama Gençler Birliği o zamanlar çok pahalı bir kulüptü. Ankara'daki. Ve pahalı olmasının sebebi de çünkü gerçekten de bir futbolcu olacak olabiliyordun. Bakınız örnek Arda Güler. Babam çok pahalı olduğu için yazdırmak yerine bana bilgisayar almayı tercih etti. Anasını satayım, YouTuber oldum ya. Lan baba! Real Madrid'de top koşturabilirdim koyayım. Çünkü iyi de oynardım ben ya. Geldik buraya kıçımı YouTuber olduk ya. Tövbe tövbe. Şimdi şu ekrana tık, eskiden ben ekrana tıklayarak vuruyordum. Bu değişmiş biraz. Şuradan sağa sol diye seç diyor. Şöyle atalım. Ee, yüksek olsun. Hızlı olsun. Hey! Onun girdi mi? Öyle bir şey. Lan lan bakamadım. Eksi yüz. Aura eksi yüz. Aura eksi yüz. Şöyle yüksek, hızlı. Koydum salak. Senin atacağın topun amına. Hoppa! <laughs> Kaleci Buffon. Muslera öyle bir şey. Tam ortaya atacağım. Tam orta. Hepsi tam orta olsun. Fenerbahçe'ye çatır çatır. Fenerbahçe'ye burada da şampiyon olamıyor be. Bu takımın yüzü ne zaman gülecek ya? Bana ne lan? Hopa! Lan üst direğe çarptı. Salak herif ya. Çok yüksekten atma. Şuraya gitti. Whee! Fenerbahçe'nin eline veriyorum. Çatır çatır. Alçaktan atalım bu sefer. En alçaktan atalım, hızlı atalım. Ne oldu? Ne oldu? Aa, bak ay ben üç ikiyim, kazanmış olmam lazım. Kazandım. Gençler Birliği Sivasspor. Gittiğim ilk futbol maçı, gerçi başka da gitmedim galiba. Sivasspor Ankara Gücü'ydü. Oraya gittiğimde de Arsenal formasıyla gitmiştim. Ankara Gücü tarafına giriyorum.
Ankara Gücü tarafına giriyorum. Arsenal formasıyla. Şimdi Arsenal formasını göstereyim size. Arsenal forması böyle bir şeydi. O zamanlar tam hatırlamıyorum üzerimde nasıl bir şey vardı. Şöyle bir şey de olabilir, tam hatırlamıyorum. Aşağı yukarı aynı. Sivasspor'da böyle bir şeydi. Kırmızı beyazlı. Dayak yeme ihtimalim vardı ki neyse ki sekiz dokuz yaşında falandım. Bu da böyle bir anımdır işte. Alın şimdi bu anıyı götünüze sokun. Yavaş atacağım. Hui. Lan salak ya. Lan Arda. Arda Gül. Arda Güler. Aaaa. Bileydim öyle alacağını. Arda Güler. Arda gülmüyor. Yeter artık Arda Gül. Ama artık. Ama koyayım seni. Lan Sivas'a oğlum itlere mi ineceğiz lan? İt, it köpeklere mi ineceğiz oğlum? Kangala mı ineceğiz lan? Kangal lan bunlar. Bunlar it oğlum. Hak hakaret sayılmaz bu. Kangal değil misiniz oğlum siz? Lan yanlış yere tıkladım. Allah belanı. Oba! beş sıfır beş beş üç beş üç attılar bana. Aga be. Neyse bu oyunu sal. Şimdi diğer büyük oyun. Korsanlara Karşı iki. Bu benim çocukluğumda oynadığım bir oyun değil. Hatırladığım bir oyun da değil. Hiçbir zaman böyle bir oyun oynamadım. Bakalım. Play! What the fucking play man? Böyle bir şey. Kule savunma gibi bir oyun gibi bir şey. Puh! Boyaya vurmaya çalışıyorum şu an. Hikaye daha uzundu da ben oraya skipledim. Ben küçükken hiç böyle bir şey oynamamıştım. Biraz daha aşağı vurursam tamamdır. Oba. Hey yavrum hey. Operasyonu başlatın. Adam pisliğin teki çıktı Rıza baba. Arkadaki lavuk ne işe yarıyor oğlum? Ben sadece öndeki... Ar- Sen ne işe yarıyorsun oğlum? Gözünü böyle böyle yapıyor. Yap maksimum şeysi. Hadi sıra onlarda. Lanet olası federaller sizi. Sizi motherfucking federaller. Saçını tarıyor oç ya. Yat aşağı. Biraz daha aşağıdan şöyle. Puah! Fatality. Oha. Ölmedi mi? Eksi altmış ne lan? Öldü lan işte. Aynı yere geri giriyor salakam. Bir daha vurabileyim diye. Mal ya. Hey be. Oğlum be. Babam benim sniper mıydı? Neydi ya? Direkt sniper'dı be. A W P'ydi benim babam. Operatör. Buradan gün upgrade de alabiliyormuşum. Hmm. bin beş yüz elli gold'um var. Bomba alabiliyorum. Füze alabiliyorum. Böyle bir değişik şeyler alabiliyorum. Viking kafası alabiliyorum. Ne işe yaradı belli değil. Bombayla füze alayım. Ha, bunları bir alalım. Bunları bir ateş edeyim. Merak ettim. Onlar neymiş. Bombayı seç. Ya hak. Çok uzağa attık. Salaklık yaptık. Mallık bende. Şunu seçelim. Puh. Üçlü. Angry Birds lan bu oyun. Oğlum bu oyun Angry Birds lan. Şimdi fark ettim. Ah! Taşaklarıma geldi. Ne güzel attınız öyle beyefendi. <laughs> Arkamdaki rahatsız a**ına koyayım. Puh. Uf.
O iyiymiş, o füze iyiymiş. Beğenmedim bu oyunu ya. Bu oyun beni sarmadı. Şu ne? Papa'nın dondurma salonu. Play. Böyle bir şey de hiç oynamadım. Penny olacağım ben. Ben Penny'yim. İsmin ne? Diyarbakırlı Penny. Diyarbakır'e Penny. <laughs> Aşiretiz biz haval. Burası senin e, sipariş istasyonun, bölgen. Müşterileri buradan şey yapabilirsin. Ne yaptırıyor bana? Oğlum bunlar kral oyun oyunları değil. Bak bak bunlar. Canım kral oyun oyunlarının olayı oyunu gördüğün anda ne olduğunu anlarsın. Böyle adama dümdüz eğitim eğitim vermezsin yani. Ne varsa o. Direkt gördüğün gibi an bunlar kral oyun oyunları değil. O futbol oyunu kral oyun oyunuydu. Bu değil mesela şu an. Bana böyle gelmiyor bu. E çilek koy. Az koy lan. Bok içsin. Çilek yok, bok iç. Çok kötü bu oyun, iptal. Çok kötü, çok çok uz çok uzat. Kale savunma var mı ya? Bir kere galiba bu kanalda oynamıştım bu oyunu. Bu abi kale savunma iki bu bu. Bak görselliğin pikselliğine bak. Bir piksel. Görselde piksel yok. Oyun gemisi nokta com. Ha. Benim oyunum bu kullanılabilir değil. Niye abi, niye niye niye? Oyun niye kullanılabilir değil? Adobe Flash oynarsa artık desteklenmemektedir. Vay a**ına koyayım ya. Ya anasını satayım ne olur ya. Onun yerine bunu oyna. Ben bunu istemiyorum. Ben kale savunma istiyorum. Köydeki Angelina Jolie bu ya. Abi bak benim istediğim oyun bu. Bana verdiği bu. Gider P C parçalama oynarım ben de lan. Bana ne lan? P C parçalama oynayacağım burada. İşte bu. Hmm. Ha, oo, çok sinirlendim. Bilgisayar parçalayacağım. Ha, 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 ha. Evet, biz gerçekten önceden böyle oyun oynuyorduk. <laughs> Bu insanlar bundan buna geçtiler, evet. Neyse devam, boş ver. Ha! Hey yavrum hey be. Amık P C'si. Lanet olası. Tokat atıyor. Oh oh şaplakla. Oh ah ah ah. Remlerimi vur. Sert vur. Yamate. Evet, disk dökücü bir çıkar. Hmm. Ay kablolarım ıslandı. <laughs> E, evet sinirlerimizi attık mı? Repair. Hmm, bitti bu kadar. İşte kral oyun dediğin oyunlar budur hani. İlk bakışta yaptığında anında anlayabileceğin oyunlar. Oyun skora bakalım bir de. Among Us I O ne la? Among Us I O böyle bir oyun yok bir kere. Onun kendi yeni üretilmiş. Buna bakalım, bu neymiş? I O oyunları vardı ya la bir ara popüler. Üf. Ben oynuyorum. İsmimi anan yazdım. Niye hala player ismim? Anan yazdım ben o kadar. Oba! Ha şey anladım. Onun onun şeyini şey ediyoruz. Şeyini şey etmek. O gelirken böyle arkasında kalan şu yolunun üzerinden geçince şey oluyor. Klasik iyi oyunu işte biliyorsunuz. Hadi gel. Hadi gel. Götün yiyorsa gel. Götün yiyorsa beklerim Urfa'ya. Ha?
Ne oldu ha? Şşş, şşş. Beni yakalayabileceğinizi zannetmeyin. Hepinizi atlarım. Yavaş yavaş. Aa, son anda. Ya ben niye öldüm ya? Ben niye öldüm ya? Bence ben bunu yaparım oğlum. Ben niye öldüm ya? Ben ben şş, hepinizi atla. Ah, son anda, son anda. Oç görüyor musun? Bizi yiyecekti. Şş, biz de biz de civata sandın ella. Ha? Ne oldu? Ne oldu? Civata mı sandın sen bizi? Got. Among Us, Among Us benden sorulur. Among Us. Bir şey diyeyim, ben bence Among Us zamanında yeterince Among Us'ın ekmeğini yemedim ya. Among Us'ta bayağı iyi oynadım ama e, Among Us dışında bir sürü Among Us içeren şeyleri daha oyunları daha oynayabilirdim böyle I O gibi salak salak falan hani bir ton şeylerin ekmeğini yiyebilirdim. Mal gibi kaçırdık işte fırsatı. Mal olunca böyle oluyor. Çık lan buradan. Çık lan evimden. Oy beşinciyim. Şş. Salak. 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 Asla asla alanından çok fazla dışarı çıkma. Yavaş yavaş gıdım gıdım. Yavaş yavaş birisi beni yiyor. Birisi beni yiyor. Bir oç beni yiyor. Yavaş yavaş ilerlersen her zaman kazanırsın. Kaplumbağa ile tavşan hikayesini duymadın mı? Kaplumbağa yavaş yavaş ilerlerken tavşan birden hızlanmış. Sonra kaplumbağa demiş ki "İçerim böyle işi lan" demiş. He, torpil bulmuş. Hemen gitmiş bir milletvekiline. Hemen kendisini birinci yaptırtmış. Sonra tavşan göt gibi kalmış orada. Gerçek hikaye. Kesin bilgi. Yayın bunu. Kesin bilgi. Bir de kapl... Oha, bir yeşil beni yiyor. Oça bak. Sen kimsin lan köpek? İt. Hakkımı yedirir miyim lan sana? Üçüncüyüm zaten. Beni yiyebileceğini sanıyorsan. E bir de Rami'ye bakalım. <laughs> Güzel oyunmuş lan. Sarıyı Isabella'nın elenmesi lazım. Mavi, mavi zaten mavi şu an ben yavaş yavaş yiyorum. Ben görevimi yapıyorum arkadaşlar. <laughs> Yavaş yavaş. Yavaş yavaş gondikleyeceğiz bunları. Sakin olun. Ben buradan maviyi yavaş yavaş eliyorum. Mavi haberi bile olmuyor. Benden birisi beni yiyor mu? yüz dokuz yetmiş altıyım ama. Ama mavi gitti. İkinciyim. Sarı kendini öldürürse birinciyim. Hadi bakayım birinciyim. Woo! Elinize verdiğim, verdiğim kral benim. Zaten kral çapkası çıktı. Hayırdır? Şşş. Hayırdır la köpek? Sen kimsin it? Hey! Ezik. Bu oyunlar benden sorulur aslanım. Birileri beni yemiş burada sanki ama. Beni yedikten sonra ölmüş ama. Hadi. O kaptırdım, ben bu oyuna gidiyorum ha. Gerçi ben baya... Hadi bakayım, hoşça kal Mateo. Geri zekalı. Ben ne zaman öleceğim lan? Ölme, ölmüyorum, diğer oyunlara <laughs> geçemiyoruz. Hadi ananı satayım. Aa! Çöp adam savaşı. Bu neymiş?
Bu şey. Ben bunu oynadım. Stick Fight. Stick Fight the Game. Bu oyunu oynadık biz. YouTube kanalında izlemek isterseniz yukarıdaki videodan ulaşabilirsiniz. Ben bunu ekiple oynamıştım zamanında. Öyle. Güzel videoyu da izleyin. O ne la? Alan Baker'ın ne işi var la orada? Stickman versus. Ep Zombies Epic Fight. Ne bu? Bir şey bak. Kontrol şu an sağa sola gitmek şu an iyi hissettiriyor bak. Gerçek söylüyorum. Şu an iyi hissettiriyor. Evet. Ragdoll animasyonu yapmışlar gerçekten. Oğlum. Ananı satayım. T N T ile combo değiştir. Tam combo gerçek, tam bir combo gerçekleştirin. Ananı satayım. O ne? Reklam gösterecek mi? Niye? Kanka niye? Çok güzel oyun. Reklam gösterilmedi, yalan. Şu ana kadar oynadığım en iyi çöp adam dövüş oyunu. Bak gerçek söylüyorum. Çok iyi hissettiriyor. O çok güzel hissettiriyor. Ciddi söylüyorum. Hadi kendimi çöp adam, hani çöp adam dövüş oyunları olur ya, onun gibi hissediyorum kendimi. İskeletin okunu vur. Portalın içine gir. Gir bakalım. Deriler. Deriler ne? Ha şey, karakterin skinini değiştiriyorsun. Kılıçlar da varmış. Farklı farklı kılıçlar. Bunlar da iyiymiş. Okey. Hua. Efektler falan da iyiymiş lan. Hoppa. He, baş, umarım başka hareketler vardır. Bu kadar sınırlı değildir ama bu kadar sınırlı olsa bile beni bir on beş dakika eğlendirir bu oyun. Hadi. Troll Face Quest video. <laughs> Bir dönemin YouTube'unu taşıyan oyunları Troll Face. Troll Face.
Hayır. Hayır.
Level failed. Restart. Hint kullan. Bunu aşağı çek. Şey, peçeteyim aşağı çekeyim. Ha. E. Bu ne lan? Bu ne lan? Bu oyundan oynuyorduk lan biz. Bu ne lan?